Bekliyoruz ikizleri.
Türkiye Afra Mert ikilisini Beyaz Magazin'den öğreniyor. Bütün haberleri bizden alıyor. Şimdi bu çiftin arasında bir sorun olduğu konuşuluyor. Çift ayrıldı mı? Buyursunlar.
Türkiye Afra Mert ikilisini Beyaz Magazin'den takip ediyor. Afra ve Mert'i uzun süredir yan yana göremiyoruz. Popüler dizi çiftinin aralarında bir sorun mu var? Yoksa gözlerden uzak bir şekilde mi aşklarına devam ediyorlar? Mert Ramazan Demir Afra Saraçoğlu'nu kıskanıyor mu?
Teşekkür ediyorum abi.
Afra'nın annesini görünce şaşıp kalacaksınız. Afra'nın yeni olay paylaşımı ve Afra ve Mert arasındaki en son gelişmeler Beyaz Magazin'de. Annesini ablası sandılar. Yalı Çapkını dizisinin Seyran'ı Afra Saraçoğlu annesiyle fotoğraf paylaşmıştı. Oyuncunun hayranları annesini ablası sandı. Afra Saraçoğlu'nun annesiyle olan paylaşımına yorum yağdı ve dizi anne kız fotoğrafı da geldi. Dizide Mert Ramazan Demir'in annesini canlandıran Gözde Kansu kızım notuyla Afra Saraçoğlu ve kendisini paylaştı. Bu ilişkide sorun var. Dün sabah Beyaz Magazin'de Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in ilişkilerinde bir problem mi olduğu konuşulmuştu. Değerli yorumcumuz Selen Görgüzel çiftin aralarında bir problem olduğundan ve kıskançlık meselesinden bahsetmişti.
Afra Saraçoğlu'nun paylaştığı e, fotoğrafa değinmek istiyorum ben. E, bu ilişkide alenen bir sorun var arkadaşlar. E, ve Afra'nın son zamanlarda paylaştığı fotoğraflar işte kırmızı rujlarla güzelliğinin daha çok altını çizdiği, daha çok böyle e, gel gel yapan ve karşısındaki sevgilisini kıskandıracak şekilde güzellikle paylaşılan fotoğraflar.
Bikinili pozlar. Evet.
O bikinili fotoğraf, özellikle tanga fotoğrafı.
Ya çok cüretkar değil mi sizce de?
E,
Diğer değerli yorumcumuz Bilal Özcan'ın düşüncesi ise popüler dizi çiftinin ayrılmadığına fakat aralarının bozuk olduğuna dairdi. Afra ve Mert'in aşkları devam ediyordu.
Ayrılık falan söz konusu değil.
bence şu anda şeyler, küsler.
Ee, öyle bir şey yok. Yok yok değil. <clears throat> Değil, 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 değil.
Küsler.
Ee, yani aşk devam ediyor.
Küsler. Küsler.
Aşk devam ediyor. Bunu zaten set başlayınca zaten set arkası e, görüntülerinde bunu göreceksiniz zaten
Şu an kesinlikle küsler onlar.
Set başlayınca tekrar barışırlar zaten.
set başlayınca.
Yok, Mert öyle tek başına kızlarla eğlenmesi, işte böyle
Küsseler bile.
Kızlarla değil.
tanga, bikini giymesi, fazla güzel böyle fotoğraflar paylaşmasını e, kıskanacak bir yapıda bir çocuk olduğu için Afra da bunlardan dolayı onunla şu anda inat, sen beni böyle kabul edeceksin diyor.
Kızlarla değil. Mert kızlarla değil. Ya.
Çünkü ben Afra'yı biliyorum. Afra diktir ve dediğim dedik bir kızdır.
Hmm.
Afra'ya bunu yapma, onu yapma dedikçe daha çok inadına yapar.
İşte ama ilişkide bu ters teper.
E, tep, tepmez şimdi e, Mert onu kabul
Erkekler kabul etmez böyle şeyleri yani.
Mert Ramazan Demir kıskandı mı? Onur Akay'ın yeni iddialarına göre Mert Ramazan güzel oyuncuyu biraz kıskanmış.
Bikinili pozunu beğenmedi. Afra Saraçoğlu'nun Yunanistan tatilinden paylaştığı pozlar beğeni yağmuruna tutulmuştu. Güzel oyuncu Afra Saraçoğlu'nun bikinili pozunu beğenmemesi Mert Ramazan'ın Afra'yı kıskanmasından dolayıymış. Hatta Cihangir sokaklarında yalnız başına görüntülenen Mert Ramazan o gün bile sevgilisi Afra ile görüntülü aramayla iletişim halindeymiş. Tatil dönüşü Mert'i çağırdı ve Onur Akay'ın iddialarına göre Afra Türkiye'ye gelir gelmez Mert Ramazan'ı evine çağırmış. Kırgınlıklarını unutup aşklarında yeni bir sayfa açmışlar. Afra Saraçoğlu Mert Ramazan'a gönderme mi yaptı? Afra Saraçoğlu sosyal medyasından şu sözleri paylaştı. İnsanların ne kadar kötü olduğunu görmek beni hiç şaşırtmıyor. Fakat bu yüzden hiç utanmadıklarını görünce çok şaşırıyorum. Bu sözlerin kime olduğu merak konusu oldu. Aralarının küs mü barışık mı olduğu bilinmeyen ikili arasında neler oluyor? Şimdi söz değerli yorumcularımızda.
Şimdi bu çifti bir arada göremedikçe de her kafadan bir ses çıkıyor. İddialar e, kuvvetleniyor. Yani şöyle e, iddialar da var. Deniliyor ki Afra'nın P R çalışmasına Mert kurban edildi deniliyor. Mesela böyle iddialar var. Çok fazla bu anlamda şeyler geldi bana. Yani bunun gerçekten bir aşk olmadığı, tamamen Afra yükselsin diye bir P R çalışması yapıldığı ve bu yüzden bu çift görünümünün verildiği, yani bilinçli olarak bir kurgu olduğu söyleniyor bu durumun.
Hı hı. Ben böyle bir ben bunun e, bu kurgunun Afra özelinde değil de dizi için yapıldığı e, kanaatini zaten paylaşmıştım.
Yani birlikte de resim vermedikçe onlar. Ama Afra'ya yaradı Selen. Şu an milyonlar kazanıyor. Mert'te o kadar iş gelmiyor. Mert'e bir içecek firması geldi. Bir de bir firma, bir firma daha geldi ama Afra şu an para içinde
Ama
Ya
yani.
anlaşması öyledir. Başka yerde oynayamaz diye.
o on beş reyting, on beş reyting alan dizinin ve bir buçuk bir sene boyunca Türkiye'nin en çok reklam alan dizisi olan bir dizinin, en çok reyting alan dizisi olan bir dizinin, yapımcıya her bölümü yedi sekiz milyon lira para kazandıran bir dizinin başrol oyuncuların aşk hikayesiyle P R'a mı ihtiyacı var çocuklar?
Hı hı. Hı hı.
Yoksa senaryonun daha güzelleştirilmesine, kadronun daha güzelleştirilmesine mi ihtiyacı var?
Hepsi bir bütün, hepsi bir bütün halinde. Dünyanın en büyük içecek markası bile e, dünya starlarıyla hala çalışmaya devam ediyor reklam için. Yani reklam her zaman ihtiyaç duyulan bir
Ama o başka. O, o ürününü,
Evet.
şeydir.
ürününü parlatıyor orada.
Tamam, o da ürün.
Ürününü. Burada öyle bir şey yok.
Dizi de bir ürün.
Burada özel hayatın P R'ı mı olur? Dizide oynayan insanların özel hayatından P R mı olur Allah aşkına?
Dizi de bir ürün.
Dizinin P R'ı olsa, dizi bizim diziyi izleyin anlamında çok güzel, çok farklı bir dizi anlamında P R olsa amenna. Ama içindekilerin özel hayatı, bu bir kere etik değil ya.
Bu etik değil bir kere, böyle bir şey düşünmek de yanlış.
Şimdi bu dizide bu çift çok ön plana çıktı ve fanlar yönetiyor şu an.
Şey...
Hatta senaryonun değişikliğini, senarist değişikliğini bile fanlar yaptı şu anda.
Evet, dün, dün anlattım.
Fanlar yaptı.
Yani benim bu konuda kafam açıkçası biraz karışık.
İzleyici yaptı yani.
Ha şöyle bir şey var. Yurt dışına bir konser tatiline gitmiş olmaları e, ya çok güzel e, bir puntuna oturtturuldu ya da bu bir aşktı.
Hı hı.
Çok güzel bir çift olarak güzel bir tatil yaptılar. Güzel bir e, sosyal faaliyet yap- yaptılar beraber. E, aslında şöyle baktığımız zaman yani yaşı yaşına uygun, fizik olarak da birbirlerinden etkilenebilecek e, uyumdalar. E, dizideki sahneleri de oldukça romantik ve yüksek. E, bir duygu gelişmesi çok olağan bir şey. Burada e, yapay bir şey olması gerek yani gerek yok. Olabilir, doğal bir şey olabilir. Ama e, Mert Ramazan'la e, Afra'nın karakterinden dolayı tamamen ergensel bir çatışma yaşanıyor da olabilir. Ben e, dünkü açıklamamda yanlış bir ifade kullandım. E, tabii canlı yayından dolayı bazen seçemiyorsunuz konuşmalarınızı. Gel gel yapan tarzı bir fotoğraf demişim Afra'ya ama yani o gel gel o anlamda değil. Kıskandırmak amaçlı. Kimseye bir e, gel gel değil. Yani o Mert Ramazan'ı biraz kıskandırmak amaçlı e, fotoğraflar paylaşıyor gibi geldi bana demek istedim orada.
Şey gibi yani, ne kaybettiğine dön bir bak istedim falan. Hani böyle iddialı hani.
Kaybetmek değil. Selen,
Biraz
Kaybetmedi.
Selen, Selen Görgüzel doğruyu söylüyor.
kıskandırmak. Kıskandırmak. Evet.
E, dün e, Mert Ramazan Demir'in çok yakınında olan bir arkadaşı beni aradı. Biraz uzun konuştuk kendisiyle. E, Mert Ramazan Demir diyor, Bilal abi diyor, öyle diyor zannettiğiniz gibi çok Afra'yı kıskanan falan bir şey değil diyor, birisi değil diyor.
Hmm.
Hmm.
Kendisine bazı konularda danışılmasını istiyor diyor, bunu bekliyor diyor. Ama diyor e, e, Selen şeyin e, Afra'nın Yunanistan'da paylaştığı fotoğraf diyor, e, kıskandırmak amaçlı diyor. Benle ilgilensin, beni merak etsin, kıskansın e, paylaşımıydı o diyor. Şimdi diyor o yüzden açık model bikini giymeyi tercih ediyor diyor. Yoksa kendisini göstermek amacıyla değil diyor. Kıskanılmak istiyor. Çok aşık diyor. Mert de ona çok aşık diyor.
Bence de aşk var burada.
Ve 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 şu örneği verdi bana. O arkadaşı dedi ki sizin Afra dedi e, silikon taktırsın göğüslerine, ameliyat olsa hani küçük göğüsleri daha iyi taşır, mücevherleri falan reklam yaptığı zaman giydiği e, elbiseleri daha iyi taşır söyleminden yolunuza, yola çıkarak dedi. İtalya'ya gittiğinde dedi bir fotoğraf paylaştı ya, göğsünü hafif açtı yarıya kadar dedi. Hani benim göğüslerim güzel anlamında Afra.
Hı hı.
O fotoğrafı çeken dedi Mert Ramazan Demir sevgilisi Bilal abi dedi.
Hmm.
Kıskanan insan dedi o fotoğrafı çeker mi dedi. Denizde görüntülendiklerinde üzerinde mayo değil bikini vardı dedi. Kıskanan insan eşinin bikini giymesini, sevgilisinin bikini giymesini ister mi dedi. Lizbon'da sarı tül bir büstiyer vardı üstünde. Göğüslerini sadece bir işleme kapatıyordu. O fotoğrafı dedi Mert Ramazan Demir çekti Afra'nın ve paylaşıldı. Madrid'de sadece bir ipin tuttuğu pembe bir büstiyer vardı. Sırtı açık.
O fotoğrafı da Mert Ramazan Demir çekti ve paylaşıldı. Yani yani dedi e, Mert Ramazan Demir öyle giyimden dolayı giyimine karışıyor falan söylemi, bunlar doğru değil
Öyle bir şey
Ne oluyor
dedi.
yokmuş.
biliyor musun sevgili Bilal?
Ama senin dediğin doğru. Kıskandırmak için Afra Saraçoğlu e, o, o fotoğrafları, o pozları veriyor diyor.
Hmm.
En yakınındaki insan söyledi.
İşte böyle rahatsız etmek, e, böyle onu irite etmek, kıskandırmak için yapılan cilveleşmeler.
Hmm.
Bunlar da çok da güzel. Bunları yapsınlar. Yaşı gereği, e, yaşı gereği bunların en zamanı.
Cilveleşme.
Hiç eleştiri olarak bakmayın çocuklar. Yani bunlar çok doğal. Biz de zamanında yaptık. Bir de şöyle bir şey oluyor. Şimdi çocuk kıskanmıyor olabilir. Kendi fotoğrafı çekiyor olabilir ama o fotoğrafı çekip paylaştıktan sonra altına gelen yorumlar, daha sonra işlenen habere sirayet ediyor olma şeklinden rahatsız oluyor olabilir. Çünkü fotoğrafta veya bikini giymesinde veya açık giymesinde e, Mert rahatsız olmuyordur.
Tabii.
Hoşuna da gidiyordur. Gurur duyuyordur benim kız arkadaşım diye.
Hı hı.
Evet, her gün sete gidiyorlar.
Ama
Pardon, affedersin, buyur devam et.
Hı hı.
ama e, aksettirilen sonra altına yapılan yorumlar habere yansıma şeklinden dolayı rahatsız olup ya bunu böyle artık yapma gibi bir ikazda bulunup hala devam edince belki orada bir çatışma çıkıyor
Hı.
Evet, aşk devam ediyor, aşk devam ediyor.
olabilir.
Bir de setten haber verelim. Yani sete gidiyorlar her gün şeye, e, yalıya gidiyorlar. E, provalar sürüyor. Kostüm provaları, okuma provaları devam ediyor. Daha çekimler başlamadı. Binnur Kaya, e, çok sevdiğimiz oyuncu, başarılı oyuncu Binnur Kaya diziye dahil oldu. Halis Ağa'nın kızı.
Of müthiş.
Halis Ağa'nın kızı olarak Binnur Kaya diziye dahil oldu.
Müthiş. Muhteşem bir oyuncu ya.
Evet, e, bunu da söyleyelim.
Komediyi de dramı da hakkıyla veren muhteşem bir kadın Binnur Kaya.
Evet, evet ve bu diziye güç katacaktır ve dün açıklamıştık.
Kim? Acaba kötü bir karakter mi oynayacak?
Kızı, Halis Ağa'nın kızı, bakalım neler yapacak.
Hmm, iddialı.
Dün açıklamış, açıklamıştık. Torunu da gelecekti. Tekin kimdi?
Şevval Sam'ın oğlu.
Evet, Şevval Sam'ın oğlu.
Evet.
O da diziye
Tarık.
İşte gördüğünüz gibi projede yeni sezonda çok güzel yapılanmalar var.
dahil oluyor. Evet.
Ee, bizim artık bundan sonra dikkatimizi çekmesi gereken bu konular. Artık Afra ve Mert'in aşkının daha fazla gündeme gelmemesi ve projeye e, zarar vermemesi gerekiyor.
Evet, Onur Akay'ı da kutluyorum. E, Yaptığı güzel istihbarat çalışmalarından dolayı ünlü sanatçı ve yazar. E, Söyledikleri e, duyumlar çok doğru e, ve benim de söylediklerimi destekliyor. Aşk devam ediyor.
Bir projede e, bu çift mi acaba, yani beraberler mi? Bence kesin birbirlerine aşıklar gibi söylenti yayıldığı zaman o daha merak e, cezbettiren bir durum oluyor. Ama artık böyle fotoğraf verdikleri zaman ve ilişkiyi kabullendikleri zaman inanın o projeyi iyi anlamda etkilemiyor iş. Hatırlar mısınız?
Hmm.
E, Asmalı Konak'ta Özcan Deniz'le Nurgül Yeşilçay arasında e, çok inanılmaz bir enerji vardı.
Ay evet, muhteşemdi. Çok.
Ve hep denirdi ki Özcan Deniz'le
Sevgili olmuşlar mıydı o dönem?
Aa, çocuk musun ya?
Tabii ki oldular. E tabii
Oldular değil mi?
Özcan
Ya o geçiyordu
oldular.
Deniz ve e, Nurgül Yeşilçay arasında acaba bir şey var mı?
resmen izleyici.
Söylentisi hep dolaştı ama hiçbir zaman onlar e, halkın önüne el ele çıkmadılar.
Evet.
Bu da dizinin uzun yıllar e, çok merak edilerek takip edilmesini sağladı. Bunlara çok dikkat etmek gerekiyor. Yani bu Afra Mert ilişkisinin bu e, projeye umarım zarar vermez ümidindeyim ben.
Güç katar, güç
Bu tek
Buyurunuz efendim.
katar, güç katar.
E, tatlım katmıyor öyle şeyler.
bu, bu, bu tekne videosu o zaman hiç iyi olmadı bu durumda.
O kadar yani o kadar o kadar.
Senin bakış açına göre.
Ondan sonra e, devam etmemesi lazımdı.
Güç katar.
Yani biz hala Afra ve Mert'i konuşmuyor olmamız lazımdı. Sürekli bir e, haber veriyorlar.
Kimi konuşacaksın? Kimi konuşacaksın? Kimi konuşacaksın?
Haber gündem yaratıyorlar.
En başarılı dizinin başrol oyuncuları.
Evet.
E kimi konuşacaksın?
Tamam da gündem yaratmasalar nasıl konuşacaksın ki? Bugün Kızılcık Şerbeti de çok başarılı. Reyting rekorları kırıyor ama biz orada hiçbir şey kimseye konuşmuyoruz. Neden? Malzeme vermiyorlar çünkü. Afra ile Mert malzeme veriyor.
Hayır hayır hayır. O, o dizinin konsepti.
Ay ben ne dersem hayır hayır demeden konuş ya.
O tabii gerçek gerçek çünkü o dizinin senaryosu
Her şey hayır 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 hayır.
Konsepti farklı.
konsepti başka.
Ne alakası var?
O, o olur mu? O müteahhitin bir aileyi anlatan bir dizi.
Hmm.
Yani orada ne aşk konuşacaksın başrol oyuncular arasında. Yani dizinin şeyine ters.
Pardon, konusuna göre mi konuşma yapacağız burada?
E tabii canım burada buradaki zaten kendileri malzemeyi veriyorlar. Dizi akarken malzemeyi veriyorlar.
Onu diyorum, aynı şeyi söylüyorsun benle. <clears throat> Diyorum ki malzeme veriyorlar diyorum.
Senaryoda zaten malzeme var. Senaryo zaten müsait magazine.